Yok abi gittim.
Nasıl gittiniz ya?
Şu film de çok güzele benziyor.
Sonra bir şekilde nasıl olduysa filmi Ceyda ile izlemek zorunda kaldım.
Ya şuna bak ya, hemen de nasıl yanaşıyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Filmden de bir şey anlamadım.
Böyle bir şey var mı ya? Ben onun ilk aşkı değil miydim?
Ya ne güzel filmdi. Hiç yerimden kalkasım yok.
Film bitti. Kalksana artık, kalk.
O ne be?
Ya Sinan bana şiir yazmış.
Ne diyorlar?
Kaçırmışım desene.
Portakal çiçeği. Serin kış bahçelerinde yeşile bırakırken kendini, gülümsüyordun ya oradan bana. Kokun sarıyor odamı. Olmazsa yaşayamam dediğim o kokun.
Koklamaya doyamadığım portakal çiçeğimsin.
Neden okumadım dedin?
Çünkü bizim sonumuz yok.
Tatlı İntikam yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.